Hayır, elimizle açacağız.
Ama açamıyorum.
Bekle, açarız şimdi bir dakika. Dur. Açtım bak. Hangi renk bu?
Ee, gri.
Evet, ver bakalım. Bu bayağı da büyükmüş.
Bakalım. Uçtan şarta. Anne.
Efendim, bunu da mı açalım?
Anamızla kardeşim oynasın.
Al, bunu da açtım.
Bekle. Sen
Bu hangi renk? Kahverengiymiş. Bir tane de kardeşine ver, bir tane sen oyna. Kardeşine de ver bir tane. Bak onu ver ona. Hangi renk? Bak o da yapıyor. Gel şekil verelim mi Defne? Hadi. Bak şimdi. Defne. Bastır. Bastır böyle yap. Bastır bastır bastır. Aç. İyice bastır anneciğim.
Anne, ben ikisini birden yap.
Aferin. Bastır.
Bastırıyorum da. Ben şiştim.
Aa bak bunun üstünde şekiller de varmış. Diğer kapağı nerede? Bak bunda araba şekli var. Bastıralım bakalım nasıl.
Anne ben bunu istiyorum.
Bak.
Benimki yok.
Araba şekli çıktı.
Anne, onu
O ne şekli, ver bakalım. Oo, bunda da balık var.
ben bunu istiyorum.
Tamam, al onu. Bekle şimdi bir dakika. Bir parçasını alayım şöyle bir deneyelim. Böyle bastır bastır bastır. Bak balık var. Bak Defne balık.
Bu benim.
İki rengi birbirine karıştırma, o çok çirkin oluyor, tamam mı?
Bak.
Bakayım. Dur bir dakika. Heh. Sen de Defne yap. Şekil çıkar sen de al.
Ben bunu istiyorum. Düt düt tü.
Tamam, düt tüt sen al.
Bak.
Bakayım. Çok güzelmiş. Hayır. Gel bakalım böyle yap yap yap. Bastır eline böyle yap.
Buraya oturayım. Ha? Anne, benimki neden öyle diye?
Bakayım anneciğim. Ne anneciğim değil?
Neden benimki öyle diye?
Nasıl değil?
Böyle.
Böyle ne annem? E tamam, değiştirin, bir şey olmaz.
Destirmeyeyim.
Tamam, değiştirme.
Kafana destirdim aslında.
Tamam, bir şey olmaz. Sırasıyla oynayın.
Anne, düt dütü ben kapatacağım bu şekilde. Bak.
Tamam.
Ana düt düt çıktı baba.
<laughs> Sen düt düt diyorsun ya, gitti araba aldı bak.
Bak.
<laughs> Bak düt düt getir. <laughs>
Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Çukura attı.
Evet, çukura battı. Bak abisi.
Gidiyor. Hazırlandı gidiyor askerliğe. Rene.
Ver bakalım.
Hmm.
Oo, bastı bakalım Defne.
Anne ben yumruk şekli yapıyorum.
Tamam. Ver. Da parça parça yapıyor bak.
Bak anne yumruk şekli çıktı.
Evet. Ver.
Anne bak yumruk şekli çıktı.
Evet anneciğim.
Anne araba düştü. Arabaya attı. Düt düt. Bir tane daha düt düt getir. Çekmeceyi aç. Tamam mı? Ben küçüğünü istemiyorum. Tamam mı?